Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ömer radıyallahu anh onu Irak valisi tayin ettiğinde yine onun emriyle Kufe şehrini kurdu ve orada çeşitli sosyal konutlar ve meskenler yaptırdı. Böylelikle Irak'ta İslam'ın temelleri atılmış ve yerleştirilmiş oldu. Bir gün Sa'd'ı Emirül Müminin Hazreti Ömer'e şikayet ediyorlar. Aşırı tabiatları onlara galip geliyor ve gülünç bir iddia ortaya atıyorlar. Sa'd güzel namaz kıldırmıyor. Sa'd böylesi bir şikayet karşısında gülmekten kendisini alamıyor ve Allah'a yemin olsun ki ben onlara Allah Resulü'nün namazı gibi namaz kıldırıyorum. İlk iki rekatı uzun, son iki rekatı da kısa yapıyorum diyor. Bu şikayet üzerine Hazreti Ömer onu Medine'ye çağırıyor ama kızmıyor. Sa'd da hemen emre uyup geliyor. Kısa bir zaman sonra Hazreti Ömer Sa'd'ı tekrar göndermek istiyor. Sa'd gülerek namazı güzel kıldırmadığımı iddia eden insanlara beni tekrar mı göndermek istiyorsun diye teklifi geri çeviriyor. Ve Medine'yi hüzünler kaplıyor. Müminlerin emiri Hazreti Ömer suikasta uğruyor ve ağır yaralanıyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer Resulullah'ın ashabından 6 kişilik bir şura oluşturuyor. Yeni halifeyi seçmelerini emrediyor ve ekliyor. Size Allah Resulü'nün ölürken razı olduğu 6 kişiyi seçtim. Bu 6 kişi içinde Sa'd bin Ebu Vakkas da var. Hazreti Ömer'in sözlerinden eğer bir kimse halife seçilecekse o Sa'd'ın tercih edeceği kimse olacaktır gibi bir anlam çıkıyor. Nitekim o şura heyetine vasiyetinde şöyle diyor. Şayet Sa'd birini seçerse o halifedir. Başkası seçerse Sa'd'ın onayı alınsın. Ömrü uzadı ve büyük fitne koptu. Sa'd herkesten uzaklaştı. Ev halkına ve çocuklarına fitne ile ilgili hiçbir haberi kendisine getirmemeleri için emir verdi. Bir gün insanlar onun bulunduğu yere doğru yöneldiler. Yeğeni Haşim bin Utbe bin Ebu Vakkas ona şu haberi getirdi. Ey amcam, burada 100.000 kılıçlı insan senin halifeliğe en layık kişi olduğuna inanıyorlar. Sa'd şöyle cevap verdi.
100.000 kılıçlı bir kılıç demektir. 100.000 kılıç bir kılıç demektir. Bir mümine vurduğu zaman hiçbir şey yapmaz ama bir kafire vurursa onu paramparça eder. Yeğeni onun maksadını anladı ve onu uzletinde kendi haline bırakıp ayrıldı. Sonuçta Muaviye halife oldu. Ortalık duruldu. Muaviye Sa'd'a sordu. Sana ne oluyor da bizimle birlikte savaşmıyorsun? Sa'd, zifiri karanlıklar bir fırtınaya tutuldum. Ben de ıh ıh diyerek develerimi çöktürdüm ki ortalık açılsın diye. Muaviye, Allah'ın kitabında ıh ıh yoktur, ancak şu ayet vardır. Eğer müminlerden iki topluluk birbirleriyle savaşırlarsa aralarını bulun, barıştırın. Biri diğerinin üzerine saldırırsa Allah'ın emri gelinceye dek saldırganla savaşın. Sen ise ne saldırganlarla beraber oldun ne de saldırıya uğrayanlarla. Sa'd, ben Allah Resulü'nün sen Musa yanında Harun neyse benim yanımda öylesin, ancak benden sonra peygamber yoktur dediği bir kimseye karşı, yani Hazreti Ali'ye karşı savaşmazdım. Savaşamazdım. Hicretin 54. senesi Sa'd 80 yaşında. Rabbine kavuşma hazırlıkları içinde oğlu onun son dakikalarını şöyle anlatıyor. Babamın başı dizimdeydi. Son nefesini vermek üzereydi. Ağladım. Niçin ağlıyorsun ey oğul dedi. Allah bana asla azap etmez. Ben cennet ehlindenim. Onun iman gücü ölüm sarsıntısını bile hafif kılıyordu. Çünkü sözü en güvenilir ve en doğru olan Allah Resulü ona güvence vermişti. Öyleyse korkacak bir durum yoktu. Allah bana asla azap etmez. Ben cennet ehlindenim. Şu kadar var ki o en güzel hatıralarla Allah'a kavuşmak istiyordu. O bunu hatıraları dini ve imanı sayesinde topladı. Allah Resulüne bağlılığı ile elde etti. Odada bulunan bir sandığa işaret etti. Açtılar. İçinden eski parçalanmış bir gömlek çıktı. O gömleğin kendisine kefen yapılmasını istedi ve ekledi. Bu elbise ile Bedir'de müşriklere karşı savaştım ve onun bugün için sakladım. Evet, bu sadece bir elbise değildi, bir alametti. Allah erlerinin iman işaretiydi. Doğruluk, dürüstlük, şecaat, kahramanlık nişanesiydi.
İnsanların omuzlarında Medine sokaklarında son muhacirin naaşı taşındı. Kendisinden önce Allah'a kavuşmuş olan dostlarına uğurlandı. Elveda Sa'd, elveda Kadisiye kahramanı, Medain Fatihi, Mecusi ateşini ebediyen söndüren insan radıyallahu anh. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.